Başladı şu anda. İstediğin gibi konuş.
Evet arkadaşlar, şu anda tank videosu çekeceğiz. İkiye giriyoruz. Ve tank oyunu seçeceğim.
Tank. Şu ya sadece tank seçme.
İlk önce iki. İlk önce bu. Sonra da bu. Bu.
Bunu da seç.
Bu. Ya baba.
Bu neymiş? Ya seç, oynayalım hepsini ya.
Baba. Baba o kötü.
Ya ne kötüsü ya, balık avcısı işte. Hepsini oynayalım.
Sen kazanacaksın biliyorum.
Hayır.
İlk önce bu.
Ben maviyim.
Ben buyum.
Elini çek.
Gözümde takip et.
Wow wow wow.
Hangisini karıştırmadın değil mi hala?
Yok, uğraşıyorum karıştırmamak için ama.
Ben de uğraşıyorum ama yine de hala başarıyorum. Ben buyum tabii ki de biliyorum. Ya!
Vur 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 buraya doğru.
Ben buyum. Çabuk. Ya!
E getirseydim ben buyum demeyle oluyor mu? <laughs> Domates hepsini kaçırdık şimdi ya.
Ya böyle böyle yapıyorsun.
E tamam da hemen şuraya tık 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 dokunacaksın.
Sen bilsin ben de bilsin.
Ben buyum diyorsun. Ben buyum demeyle olmuyor ki. Böyle dokunacaksın üstüne.
<laughs> Karıştırdın mı?
E karıştırdım tabii.
Herkes karıştırdı.
Yaşındadır ya bunda.
Ben bunu.
İkimiz de bilemeyeceğiz.
Olur ne olur.
Ha tam tersi çıktı. Hiç değiştirmesek var ya.
Sen buraya geleceksin, ben de buraya geleceğim.
Hiç dokunmayacaktık.
Barış Atay ve Tekirdağ Erdoğanlar İYİ Partiden mi?
Bilmiyorum. Hayır.
Sence?
Komünist Parti.
Öyle mi? Canım olur mu? Onun hakkında konuşuyor.
Oo ben bildim. Kazayla da olsa bildim.
Ben oradaymışım ikincide.
Hadi bakalım şimdi benimle sen misin mücadele edecek?
Kim vurmuyor bu?
Ufaklık. Biraz sert bas. Altı sert değil ya, o yüzden ben kitap koyuyordum. Şu anda işim bitti. Gola!
Kameradasın, ne yapıyorsun sen?
Ne yaptım? Bir şey yapmadım ki, hadi.
Gola.
Gola! Şu anda işinin bittiğini gördün değil mi?
Gol abi.
Şu ikinci golü de ye, eve götürürsün.
Bitmedi.
Al bakayım sen şunu. Al bakayım turşu suyu sen şunu.
<laughs>
Al bakalım. <laughs> Aa, golü ben yedim.
Kameranın
Oo, oh my god. Geberesice.
geberisi Allah geberisi.
İşte gittin şu anda.
Ay. Bak videoyu durdururum görürsün. 10 saatlik bir video olur.
Woo! Bana mı geleyim la sen?
Sen beni yeneceğini mi zannediyorsun? Sen bir patates çuvalısın. Bunu sakın unutma.
Unutmadım, tamam mı?
Haydi şimdi golü yedin Zeliha.
Allah!
Gol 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 gol. İşte gol. Dayanamıyorsun bana.
2-1.
Dayanamayın sen bagı.
Baba sen busun, o değil.
Ha, kimi kandırayım?
Busun.
Atmıyor.
Ya hayır, busun.
Gol gol gol. Uy. Sen kendi işine bak. Bana ne? Bütün oyunları yeniliyorsun ya. Başka rakip bulacağım kendime. <laughs>
Ben bunu biliyorum.
Bu neydi ya?
Seni yeneceğim şimdi, ben biliyorum.
Beni kimse yenemez Türkiye'de. İyi.
Ben yendim. Geç.
Tahtam nerede Zeliha benim? Benim tahtam nerede Yusuf?
Ne bileyim sen sen. Tahtanı söyle.
Nasıl
Atacağız, yapacak bir şey yok.
Saçmalama.
Aa, vuramıyor. <laughs> Ezik. <laughs> Şu elini çek, ikide bir vurma kafanı.
Aa, 7.
<laughs> Oo.
Evet. <laughs>
Yoruldun. Daha çek elini.
Vur orada.
<laughs>
<laughs>
Ah.
Oğlum.
6-7. Büyük rekabet.
6-1.
Ama bir puanla kazandım. Ley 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 ley.
Bir tane daha çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar babam durduruyor şu anda.